Merhaba ve İpek Enerji yani İPEKE hissesine yapacağımız bu odaklanmaya hoş geldiniz efendim. Şimdi elimizdeki verilere bir de haber akışına bakarak hisse neden 80'leri gördü de sonra 70 lira civarında adeta demir attı ve o beklenen hareket, hani yatırımcının beklediği o çıkış neden bir türlü gelmiyor? Bunu anlamaya çalışacağız birlikte. Başlamadan hemen eğer hala abone değilseniz kanalımıza abone olmanız bizim için çok değerli. Bunu hatırlatalım. Hemen güncel duruma bir bakalım isterseniz. 10 Kasım 2025 kapanışı hisse 73.05 TL. Gün içinde de %1.42 eksi yapmış. Ama tabii o gün piyasanın geneli de pek parlak değildi sanki, değil mi?
Hiç değildi, evet. BIST 100 endeksi %1,34 gibi belirgin bir düşüşle kapandı. 10.924 puandaydı. Hatta özellikle bankacılık endeksi %1,97, yani neredeyse %2. Bir de sanayi hisselerinin olduğu BIST 30, o da %1,62 civarı eksideydi. Yani ilk bakışta İPEK'nin düşüşü piyasadaki genel satışla uyumlu gibi duruyor. Ama asıl soru dediğiniz gibi niye haftalardır bu 70-74 bandında takılıp kaldı?
Peki teknik göstergeler ne diyor bu sıkışmayla ilgili? Elimdeki verilere göre RSI, yani bu göreceli güç endeksi, 14 günlük bakıyoruz 52.94 seviyesinde. Bu şimdi alıcı satıcı gücünü ölçüyor ya kabaca. 50'nin üstü alıcılar biraz daha iyi diyor ama 52 de çok iddialı değil sanki. Biraz hani ne şiş yansın ne kebap durumu mu var?
Aynen öyle, tam olarak o. Yani 50 seviyesinin hemen üzeri teorik olarak evet hafif pozitif ama. Ama fiyatın günlerdir 70-74 TL bandında böyle yatay gitmesiyle birleşince bu RSI değeri tam bir kararsızlık, bir momentum eksikliği işareti. Hisse adeta şey diyor, ben şu an bir karar veremiyorum, bir bekleyelim bakalım diyor yani.
Anladım. Ama CCI tarafında sanki biraz daha farklı bir durum var gibi geldi bana. Commodity Channel Index yani CCI 20 günlük sıfır çizgisinin üstüne atmış, kendi ortalamasının da üzerinde görünüyor. Bu teknik olarak bir alım sinyali potansiyeli taşımaz mı normal?
İşte işin ilginçleştiği yer burası. Evet, teknik olarak hani CCI'nin bu hareketi, yani sıfırı yukarı kesip 100'e doğru gitmesi, kendi sinyal çizgisinin üstünde olması kısa vadede evet yukarı bir momentum başlayabilir ya da bir alım fırsatı olabilir gibi yorumlanabilir. Fakat borsada biliyorsunuz tek bir göstergeye bakmak genelde yanıltıcı olur. CCI hadi gidiyoruz der gibi yapıyor ama fiyat buna eşlik etmiyor. RSI deseniz nötr kalıyor. Hacim de bu hareketi destekleyecek kadar güçlü değil. İşte bu tam bir sıkışma ve çelişki işareti. Sanki göstergeler bile anlaşamıyor kendi içinde.
Anlaşıldı. Teknik cephede bir kafa karışıklığı hakim yani. Peki temel tarafta şirketle ilgili, işleyişiyle ilgili yeni bir gelişme oldu mu son zamanlarda? Bu arada Tam buradayken hatırlatalım, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için önemli.
Şöyle bir durum oldu geçtiğimiz hafta 6 Kasım'da KAP'a yani Kamuya Aydınlatma Platformu'na önemli bir haber düştü. Şirketin ticari ünvanı değişti. Artık İpek Doğal Enerji Kaynakları Araştırma ve Üretim AŞ değil de TR Doğal Enerji Kaynakları Araştırma ve Üretim AŞ oldu. Şimdi bu tür isim değişiklikleri bazen şirketin stratejik bir odak değişimini gösterebilir. Bazen de kurumsal kimlikte bir yenilenme. Belki de hani geçmişteki bazı algılardan, örneğin Koza grubuyla olan ilişkisinden uzaklaşma isteğini yansıtabilir. Ama tabii bunlar şimdilik sadece yorum, net bir bilgi yok.
Peki piyasa nasıl karşıladı bu isim değişikliği? Yani fiyatlar üzerinde belirgin bir etkisi oldu mu bu haberin?
Valla şu anki görünüme bakılırsa pek de fiyatlanmış gibi durmuyor açıkçası. Yatırımcıların dikkati muhtemelen daha çok şeye odaklı. Genel piyasa koşulları, enerji sektöründeki global durumlar. Mesela Brent petrol 63 dolar civarında geziniyor. Bir de Borsa İstanbul'un genel yönü. Küresel piyasalarda da böyle net bir iyimserlik havası yok şu sıralar. Hal böyle olunca İpeke de sanki genel akıntıya kapılmadan kendi destek seviyesinde tutunmaya çalışıyor gibi bir izlenim veriyor.
Yani özetlersek kısaca hem teknik göstergelerdeki bu çelişkili, kararsız sinyaller hem de piyasanın genelindeki bu yönsüzlük, durgunluk bunlar yüzünden hisse bir bekleme moduna girmiş durumda diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Tam olarak öyle. Şu anki durumda 70 TL seviyesi çok kritik bir destek. Çok önemli. Eğer bu seviye aşağı yönlü kırılırsa o zaman 65 TL civarına doğru bir geri çekilme riski konuşulmaya başlanır. Yukarı bir hareket içinse öncelikle şu 75 TL direncinin ama ikna edici bir hacimle geçilmesi lazım ki o 80 TL hedefi tekrar gündeme gelsin. Mevcut tablo tam anlamıyla bir bekle ve gör durumu yani. Elinde tutanlar için bir sabır testi, yeni alım düşünenler içinse mevcut seviyelerin biraz daha teyit beklemesi gereken potansiyel risk içeren bir bölge olduğunu söyleyebiliriz belki.
Piyasanın o meşhur kararsızlık anlarından biriyle karşı karşıyayız anlaşılan. Bu detaylı inceleme için çok teşekkürler. Dinlediğiniz için size de teşekkür ederiz ve son bir hatırlatma. Yayınlarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Ve belki üzerine biraz kafa yormak istersiniz. Şirketin bu yeni ismi ve mevcut teknik sıkışma hali. Bunları düşününce sizce bu dar bandı yukarı mı kırar, aşağı mı kırar? Asıl tetikleyici ne olabilir? Piyasanın genelinde bir iyileşme mi gerekir? Enerji sektörüne dair özel bir haber mi beklemeliyiz? Yoksa şirketin kendisinden gelecek, henüz bizim bilmediğimiz bir gelişme mi olur bu kıvılcım? Bunu da bir düşünün derim.